İyi yayınlar hocam. Kız kardeşim yedinci sınıfta, on üç yaşında ve bebeklik battaniyesiyle uyuyor.
Hmm.
Ee, onu yıkatmıyor. O yokken yıkadım ve makinede olduğunu öğrenince çıldırdı. Hakaretler etmeye başladı. Küçükken battaniyede kola dökülmüş battaniyeye ve yıkanınca o koku gidiyor diyor. Ama o koku yok aslında. Çünkü defalarca yıkandı aslında. Ee, ben uyuyamıyorum battaniyeden olmadan diyor. Ne yapmalıyız hocam?
Cevap ver.
Evet, çok hoş bir soru. Bu battaniyeye sarılması anne yoksunluğundan kaynaklanıyor.
Ne arıyor orada? Battaniyede.
Anne ilgisi.
Anne sıcaklığını arıyor.
Sıcak.
Koku ne?
Kola demiş ama kola değil.
Orada neyin kokusu var? Battaniyede kendi kokusu var.
Hmm.
Kendi kokusu ona neyi çağrıştırıyor? Anneyi çağrıştırıyor.
Anneye çağrıştırıyor.
Kokular benziyor çünkü. Her insanın bir kokusu vardır.
Hmm. Evet.
Her insanın parmak izi gibi kendine özel bir koku izi vardır.
Kokusu.
Köpekler o kokudan ayırt ederler.
Hı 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 hı.
Kendi kokusu ile annesinin kokusu birbirine ne yapıyor? Benzediği için o kendi kokusundan hareketle annesini hatırlıyor.
Hı hı.
Bir yandan battaniyenin ona verdiği sıcaklık, bir yandan kendi kokusu ona anne kokusunu hatırlatıyor ve ne yapıyor?
Hmm.
Bu şekilde geçmişteki o yarım kalmışlığını tamamlıyor.
Devam ediyor. Kedi mi geliyor?
Yok.
Ha, tamam. <laughs>
<laughs> Regres oldu. Şimdi ve buraya gel.
Evet, şimdi burada yetişkince.
Şimdi ve buraya gel. Ana gel. Evet.
Aynen.
Geçti.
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 Kedi.
Kediyle her ne yaşadıysan geçti.
<laughs>
Bitti artık.
Peki.
Ee, şimdi bir çalışma vardı. Daha önce de anlatmıştım. Yine yeri geldiği için anlatayım.
Evet.
Bir maymunu henüz daha bir aylık annesinden ayırıyorlar. Metal bir kafese koyuyorlar.
Hı hı.
Yavru anne yoksunluğu belirtileri gösteriyor. Depresyon, anne yoksunluğu belirtisi demek çocukluk depresyonu, bebeklik depresyonudur.
Tabii.
E, nedir? Nasıldır çocuk? Sessizdir, hareketsizdir, iştahsızdır, uykusuzdur ya da aşırı derecede uyku uyur, huzursuzdur.
Hı hı.
Ee, buna biz ne diyoruz? Bebeklik depresyonu. Bebekler depresyona girer mi? Girer.
Hı hı. Girerler tabii ki.
Ne zaman girerler? Anneden ayrıldıkları zaman girerler. Neyse, hayvan bu belirtileri gösteriyor. Sonra battaniye koyuyorlar.
Evet.
Hayvan canlanıyor, hareketleniyor, battaniye sarılıyor ikide bir. Onun sıcaklığını hissediyor. Kokusu şeye geçiyor, battaniyeye geçiyor. O kokuyu alıyor, anneyi hatırlıyor. Sonra battaniyeyi bir daha alıyorlar. Hayvan bir daha depresyona giriyor. Yine sessizleşiyor, hareketliliği azalıyor, iştahı gidiyor, uykusu bozuluyor.
Depresyona giriyor. Aynen. <laughs>
Aynı şey.
Evet. Biraz önce geldi aklıma.
Annesiyle ilgili sıkıntı var. Şimdi bir izleyicimiz daha soru sormuş Instagram'dan.
Hı hı.
Hocam yedi yaşındaki çocuğum e, ağlayarak korkuyla uykudan uyanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Buna ne diyoruz? Gece terörü diyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Terör korku demek. Gece korkusu. Sebebi ne? Anne yoksunluğu. Anne yoksunluğu.
Tabii.
Anne yoksunluğu çok ciddi bir travmadır. Çok ciddi bir travmadır.
Çok.
Şimdi ne olacak? Biraz daha böyle gider bu. Büyüdüğü zaman başka bir battaniye arayışına girecek. Sigara olabilir, alkol olabilir. Yani o battaniyenin ona hissettirdiği, beyninde hissettirdiği o etkiyi sağlayacak başka bir şeyin ya da başka birilerinin arayışı içerisine girecek.
Allah korusun. Evet.
Sarılabileceği, anlatabiliyor muyum? Koklayabileceği. O iyi midir, kötü müdür, namuslu mudur, namussuz mudur, faydalı mıdır, zararlı mıdır?
Ama bakmayacak.
Hani battaniye pirli midir, bitli midir, hastalıklı mıdır, uyuz, pis midir?
Değil mi? Aynen. Pis midir? Bak bakmıyor.
Bakmıyor ona. Ya bu kirlendi, pis bu.
Aynen öyle.
Kokuyor. Ha, ona bakmıyor. Yok diyor, sıcak ve benim koku var orada.
Hı hı.
Annemi çağrıştırıyor. O battaniyeden o battaniye, o battaniye sürekli hayatı boyunca battaniye arayacak. Sürekli battaniye arayacak. Eğer o düzeltmeyi yapmazsa, içindeki o çocuğu farkına varıp onu sarıp sarmalamazsa, onun yaralarını iyileştirmez, onun can kırıklarını teker teker tespit edip temizlemez, onu huzura ve sükûne kavuşturamazsa o çocuk o battaniye arayışına ne yapacak? Devam edecek. Ve o battaniyelerden de zarar görecek.
Bence yaşı şu anda çok kritik, eee, destek kesinlikle almalı.
Sürekli zarar görecek. Sürekli bitlenecek, pirlenecek, uyuz olacak. Hatırlıyorum da bir kere, Allah'ım yarabbim. Üniversitedeyiz.
Hı.
Arkadaşlarla evde kalıyoruz. Dediler ki işte battaniye ihtiyacımız var. Ya depo var. İşte vakfın deposu, gidin oradan battaniye alabilirsiniz. Biz de gittik aldık ya işte toyluk genciz. Aldık direkt kullandık.
Ay.
Arkadaş bir müddet sonra bir kaşıntı başladı millette.
<chuckles>
Lan ne oluyoruz falan. Ondan sonra doktora gittik ki ana uyuz olmuşlar.
Pirelenmiş.
Uyuz uyuz. Pire de değil uyuz.
Hımm, uyuz.
O battaniye yıllarca kalmış orada depoda.
Of.
Ya siz bu nereden bulaştı? Abi işte depodan, işte doktor abimiz vardı Metin abi, Allah selamet versin. Kızdı bize. <laughs> Ya dedi arkadaş öyle depodaki battaniye alınıp da yıkanmadan kullanılır mı?
O!
Ya arkadaş nasıl yıkayalım biz? <laughs> Öğrenciyiz, genç adamız. Aklımıza işte gelmedi, ne bileyim işte baktık, kokladık falan, çok da pis görünmedi, kullandık. Neler çektik ya gibi. İşte bu battaniye sevdasından dolayı eğer düzeltme olmazsa başına çok işler gelecek. Allah korusun diyelim.
Ha, evet, saatimiz.
Böyle bir durumda destek almanızı kesinlikle tavsiye ediyoruz. on üç yaş, e, daha da ergenlik dönemi şey yapmadan, e, alevlenmeden, yani on üç yaş bence güzel bir yaş.
Evet.
Ergenliğin başlangıcı.
Aynen. Beynin yeniden yapılandığı, henüz daha kaydet ve çık tuşuna basmadığı bir evre.
E, aynen öyle yapılandığı bir dönem.
O evrede düzeltme yapabilmek her zamankinden daha kolay.
on üçten sonrası senin dediğine kayabilir. Evet.
Gitgide beton sertleşecek.
Evet.
O betonun içerisindeki o boşlukları doldurmak güçleşecek. O betonun içerisindeki çürük malzemeyi oradan ayıklayıp onu sağlamlaştırmak çok daha zor olacak. Ama beton şu an henüz donmadı. Hazır şekillendirebilir bir evredeyken destek almak, psikoterapi desteğinden bahsediyoruz, faydalı olur.
Evet. Evet, önemli.